Efendim hepinize merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bilin bakalım konuğum kim?
Acaba kim?
Acaba kim? Efendim bugün sizlerle beraber Zelal'in de çok içinde bulunmak istediği, ben de katılayım dediği K-pop reaksiyon in Zelderler videosu çekeceğiz. Güzel bir playlistimiz var. Ee, sen biraz yorumlarını yapsana bizim bu seri hakkında.
Ya öncelikle bir önceki videoda Görkem'le Elif vardı sanırım.
Evet.
En son K-pop videosunda hakimim bu arada.
Evet. <laughs>
Ee, <laughs> ben ondan önceki annem ve Elif'le olan videoya yorum yapmıştım. Ee, benim dediğim şarkıyı reaksiyonlamamışlar. Tadım o yüzden çok kaçık. Ama olsun canları sağ olsun yani. Çok
Ya burada ben özelde izlemişimdir mutlaka ama o kadar çok grup var ki hangi birini izleyeyim abi.
yani sonuç olarak ben senin yakın arkadaşınım, anladın mı? Bir kıyak gibi paraya sıkıştırabilirim.
Tamam, söz. Bir dahaki videoya da konuk ol, öyle şey yaparız.
Yok olmayacak. Sen önce çek onu. <laughs>
<laughs> Okey.
Sözümü tuttum diye gelirim.
Olabilir. Tamam, sözümü tutacağım, yapacağız. Sizlerin yine bizlere iletmiş olduğu, yorumlarda bahsetmiş olduğu şarkılardan böyle güzel olduğuna inandığımız, en azından danıştığımız ee, bazı şarkıları aldık ve bunları sizinle yorumlayacağız.
Ben çok heyecanlıyım.
Bu arada B B L Office'teyiz. Ses yankı yapıyorsa kusura bakmayın, şu an biraz böyle bir boş var.
Bir de az önce yemek yedik, göbeğim çıkıyorsa kusura bakmayın. Kilo da almadım.
Yok ya, yok ya ne?
Sakın kilo aldın yazmayın.
Evet, Hwa Sa.
Enwi Hwa Sa. Bence öyle okunuyor.
Hwasa.
Enwi Hwa Sa.
M V kanka movie demek, klip demek.
Ha.
İşte biz de bunları öğrendik chat. Haberiniz olsun. Chat mi?
Hwasa. Oh lan!
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonun belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır bilip düşünmez mi?
Dönünce kalbin dönün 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 dönün.
Neden? <laughs>
Çirkin.
Evet, Maria, Hwa Sa. İlk okuduğumda H V A selamünaleyküm diye okumuştum. Ama hı...
Aa evet. Evet ya, selamünaleyküm ya.
Ha, aynen. Ama doğrusu Hwasa'ymış, öğrendim. Başlıyoruz Maria.
Kanka bu hep böyle mi başlıyor? Üç tür korkuyorum şu başlangıçta.
<laughs>
<laughs> Bir daha başladı mı bunu?
Bence duygusal bir şarkı gelecek.
Ya ben bir şey diyeyim mi? Ben de hep öyle sanıyorum ama çok ters köşe. Ya bir anda şey olacaklar. Falan yapmaya başlayacaklar. Bak.
Sen biliyorsun bu işi ha.
Oy sana bir şey söyleyeyim mi? Daha da fena dans edecekler.
Bu şey mi? Sakatat konseptli bir şarkı.
Şey Ezel geldi aklıma.
Kalp, dalak, böbrek. Ne varsa koymuşlar.
Beynim olmayınca önüme konulan yedim. <laughs> Anneannemlerin her öğün bana yedirmeye çalıştırdığı şey bu.
<laughs>
Kalpmiş mesela.
Kalpsiz. Bu arada arkadaşlar, sevgili izleyiciler, bir şey sormak istiyorum. Ben bir M M A izlemiştim de. Acaba bu hanımefendi yeşil giyinen kadın mı? Bir M M A'de yemyeşil giyinip çıkmıştı. O mudur bu? Çok benzettim de. Onu yorumlarda yazarsınız, çok teşekkür ederim.
Şu, şu kombin çok güzel değil mi?
Evet. Böyle ince.
İnce askılı bol eşofman çok beğeniyorum. Ben çok beğendim bu arada.
Şu an için beni almadı.
Ben çok beğendim.
Şeyi fark ettin mi? Artık hep K-pop tarzı şeylerde TikTok geçişi yapıyorlar. İki farklı mekanda çekip aynı hareketleri yapıyorlar ve böyle TikTok'ta da yapıyorlar ama hep yapıyorlar.
Ha evet. Evet evet.
Geçen sizin o Görkem Elif'in videosunda da onu fark ettim.
Evet. Doğrudur.
Çok güzel gözüküyor hem ve TikTok'ta yüksek ihtimalle viral olması için de yapıyorlar birazcık.
Evet. Son dönemde bu arada yapılan, son bir iki senedir yapılan K-pop videolarında TikTok efektleri var. Bu arada hani özellikle kendini belli ediyor.
Çünkü TikTok'ta patladığı zaman dinlendiği için şarkı, TikTok kitlesinin hoşuna giden şeyin bu olduğunu fark ettikleri için bence.
Evet.
O yüzden milyon izle...
Evet.
Gerçi onlar biraz çok fazla. Ama yine de o yüzden milyon izledi bence. Nüfus olarak da fazla.
<laughs> Büyük bir pazar.
<laughs> Çok büyük bir pazar.
Nüfusu fazla.
Keşke biz de o kadar olsak.
Bunun dansını yapalım mı?
Yapalım, ben yaparım.
Bu dans video, bunu yapalım, bir geri aldım. Alper'i ve Doğancan'ı düşünsene.
Bence çok iyi.
Ya Alper'i şöyle bir hayal etsene Allah'ını seviyorsan.
Jacuzzi'de var mı?
Vallahi hepsini yaparız. Alper'e desin yeter ki.
Ben de bu deliriyorum orada değil mi onları gördükçe? Genellikle dayatmaları var işte zayıf olmaları için, güzel olmaları için.
Tabii tabii.
Bu bir tık balık etli, farkında mısın?
Onun hakkında da video çekeceğim. Evet.
Ve çok güzel gözüküyor.
Evet.
Benim hani farklı ve hoş geldi benim gözüme.
Şeyle alakalı, K-pop'la alakalı magazin ve K-pop'un arka yüzü şeklinde bir video çekmeyi düşünüyoruz bu arada.
Oo. Keyifle izleriz biz de yayında.
Şu an sadece bilgi topluyoruz. Yani böyle bir havuzumuz olsun diyerekten. Beni çok almadı.
Hı hı.
Ama şu kısım bakayım alacak mı? Bak kitledi beni ama almadı.
Normalde bir rap şey olur ya. Burada onun yerine Latin havası katmışlar.
Evet. Evet. Bitmedi mi?
Kafasını kurmuş kanka her şeyi. Öyle bir şey olmamış.
Ha. Ben erken konuşmak istemiyorum. Kötü bir klip değil. Keyifli.
Diğer geleceklere göre sıralamayı koyacağız.
Aynen, diğer geleceklere göre yorum yapmak istiyorum bu arada. Sen beğendin mi?
Ben beğendim. Ama e, ben e, bu tarz şarkıları seviyorum ama benim işte daha hareketli şeyleri daha çok seviyorum.
Ben de öyle seviyorum. Stray Kids falan.
Evet. Ama bu kadının da sesi çok güzel ve şarkı çok tanıdık geldi. Yüksek ihtimalle bilindik bir şarkı bu.
Olabilir.
Duydum çünkü yani.
K-popçulardan çok fazla melodi çalıyorlar bu arada.
E, melodi çalıyorlar, aynı zamanda K-pop şarkılarını her yerde de duyabiliyorsun garip bir şekilde.
Evet.
Yani kafelerde falan da var.
Evet. Evet, evet, evet.
Yüksek ihtimalle K-pop olduğunu bilmeden açıyorlar benim gittiğim kafelerde.
Ritimleri, ritimleri güzel bir diye alıyorlar.
<laughs> Yoksa Kartal'da niye çalsınlar?
<laughs>
K-pop anladım.
O zaman e, dur.
Ah! Yok bir şey. Kolum uyuştu.
Evet, bir sonraki şarkı T X T'nin Loser Lover şarkısı.
Erkek mi bunlar? Ben hep kadın bekliyorum niyeyse.
Evet. Yok. T X T erkek grup.
T X T'nin bu klibi şey demiyor, paramızdayız.
Bu arada ben şu an hiç beğenmedim.
Ben e, bir linçlenmek değil, ben de şu an şey vibe'ı yarattı.
Linçlenmekten biraz korkuyorum ama.
Böyle ben ilkokuldayken şey vardı, bazı dergiler vardı. Genç kızların aldığı.
Evet, ben çok alırdım.
Evet, o dergilerde çıkan müzik gruplarının müziklerine benziyor.
Evet ama bir tık da şey var işte, yeşil ekran yapmışlar falan. O kadar güzel klipler görüyoruz ki bu K-pop'larda.
Evet.
Yeşil ekranın önünde hani One Direction'ın bir klibi vardı, hatırlar mısın bilmiyorum.
V F X beklemiyordum ben de.
Çok eskiden ünlü olmuştu. Arkaya yeşil perde koymuşlar.
Hayır.
Denize dalga yapar gibi falan. Ona benzemiş.
Hiç demedim.
Çok ben büyük fanlarıydım.
Ben de öyle bir hissiyat yarattı. Şu an bir tık beni almadı.
Çok sevimli.
Tatlı çocuklar bak, ben sana söyleyeyim.
Evet, ben beğeniyorum zaten. <laughs> Burada o sırada ağzından su akıyor değil mi? Sen onu söylemedin.
<laughs>
Ha evet. <laughs> Aa, yayıncı.
Şarkı biraz şey ya, ezik olma, sevdiğini yap. I'm a loser, I am a lover.
Yani.
Dikkat ettiysen ezilen insanların özgürlüğe koşuşunu biraz ele almışlar.
Evet ama genelde bu loser lover olayını şeyden kullanıyorlar ya. Seversen ezik olursun işte, aşık olursan üzülürsün.
Ha, okey.
Bence bir tık o hani.
Ha, o da olabilir.
Klip benim hoşuma gitti o. Yayın kısmı özellikle çok hoşuma gitti bir tık.
Evet, evet, evet. Klip güzel.
Anılarım devreye hissettirdi bir de, evet.
Hikayeyi, hikayeyi bir anlatıyor.
Konum var mı?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yani ki bak çoğu kitliyor çünkü klipleri çok hareketli ve her şeyi izleyip kaçırmamak istiyorsun.
Kitledi değil mi? Detaycılık işte, merak ediyorsun. Ne geçirdik
Evet yani evet ne ne geçti, ne yaptı, nerede, yani bindikleri arabanın markasına kadar falan şu an ben baktım mesela attıkları paralara, şunlara bunlara da. Ama yani şarkıyı dinler miyim gün içerisinde? Hayır.
Şarkı kesinlikle dinlemem. Benim inanılmaz iki bin on üç Avril dinlediğim dönemlerdeki şarkılara benziyor.
Evet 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 tam tam Avril müzikleri.
Uçuruma mı?
Hiç fikrim yok. Aa, sen sen yönetmen misin ya?
Benim altıncı hisler şu an.
<laughs> Cinli misin hanımefendi?
Ben bir iddia iddia oynayayım gideyim. <laughs> Diğer şarkı daha güzel mesela bence buna göre. Bu da güzel evet ama.
Diğer şarkı, yani ilk izlediğimiz şarkı yani buna göre çok daha iyi bir şarkı. Ben ona şu an o bir diyebiliriz. Şu an o birden devam ediyor.
Şu an o bir, evet.
Bu da ikiden devam ediyor. Yorumun var mı başka?
Yok buna çok gençlik, böyle boy band havası var.
Evet. Kesinlikle. Bir sonraki şarkımız Winner Really Really. Gerçekten gerçekten.
Winner winner chicken dinner really really?
Really Really.
Really really?
Evet bakalım. Beni sardı.
<laughs> Hoşuma gitti.
Beni sardı. Ritmi güzel.
Ritim çok hoşuma gitti benim de.
Bir anda patlayacak değil mi?
Ben sevdim.
Bu şarkıyı yemin edebilirim dinlediğime ama başka birinden. iki bin on yedi ise o dinlediğim şarkı daha şeydi, yeniydi. Büyük ihtimalle çalmışlar ve şey ne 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 melodisi, tınısı çok inanılmaz benziyor.
Şey ya.
Sen de sana tanıdık gelmedi mi? Ne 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 ne.
Deniz kenarında geçen bir şarkı vardı.
Bu yorumları hatırlayanlar yazsın bu arada.
Ee,
Ama benim gibi düşünen net vardı. Çünkü çok benzemiyor mu bir şarkıya?
evet, dur bakayım.
Ya bunlardan çaldılar ya bunlar çalmış. Ki bence bunlardan çalmışlardır.
Unuttum ha ama dilimin ucunda. Söyleyen kişiyi de hatırlıyorum bu arada.
Ben onu hatırlamıyorum.
Yani ismini hatırlamıyorum, tipini hatırlıyorum. Kel, üç numara saçlı, kaslı bir çocuk.
Pitbull mu?
Hayır. Hayır. Şey, Bull Terrier.
Golden.
<laughs>
Ben ama yine de bunu çok beğenmedim ben. Çok yavaş geldi bana yine. Ben hızlı bir şeyler istiyorum.
Ben ritmi sevdim.
꺼지듯이 falling in love. 내 맘을 훔친 범인인 건 너의 미모 질투의 여신도.
Ben sevdim ya. Yani bence verse'leri çok keyifli, eğlenceli, bence güzel gidiyor. Şimdi birlikte dans deyince fark ettim. Klibin mesela sonuna geldik. İlk defa dans ettiler adam akıllı bence. İlk defa dans dikkatimizi çekti.
Evet, yanlarındakiler hep dans ediyordu.
Evet.
Duruyorlardı.
Evet. İlk defa mesela fark ettim o dans meselesini.
Bu kadar az dans olan bir K-pop klibi şaşırtıcı.
Evet. Ne yaptı? Ne yaptı lan? Çocuğu mu elledi o?
Anlamadım ki. Geri de alamıyoruz, tehlikeli.
Güzel.
İki.
Ama birinci sıraya gelmez, iki olur.
İki. Bence de iki yani.
İki olur.
O en baştaki sen konuşmayayım konuşmayayım hala bir. Üç oldu bir de.
Hala birde, evet. O en baştaki hala en baştaki hala birde.
O gerçekten güzel bir şarkıymış.
Bir sonraki videomuz iKON'un Killing Me şarkısı. iki bin on sekiz yapımı. Bakalım.
Saçı ne güzelmiş çocuğun.
Harbi çok iyi yapmış. Renk geçişi değil mi? Renkleri çok iyi.
Yeni saçım belli oldu.
Bence ışıklandırma, saçları, tarzları göz dolduran bir klip.
Işıklandırma falan. Danslar. Bak geçişleri görüyorsun değil mi? Çok hoş. Ben bunu bire çektim bu arada.
Güzel şarkı.
Bir.
Güzel. Bir mi diyorsun?
Şu an bir, evet.
Yani.
Maria'nın da üstüne çıktı. Yani o bir, iki, üç sıraladık ya biz.
Ana Maria ile beraber hepsi aşağı inip bu direkt oraya çıktı, anladım.
Evet. Diğerlerinin sıralaması da.
Bence şu an bu da bir, o da bir. Yani bu yeni gelecek, ben...
Bende tek bir vardır kardeşim. Tek bir.
<laughs> Hayır ya.
Ben bugün çok şaka mısın?
Hayır.
Bir bilgi vereyim mi? İstemezsen kesersin hem şarkı arasındayken.
Tabii.
B T S'i ben kadın grubu sanıyordum biliyor musun? Senle dinleyene kadar.
Ciddi misin?
Hani hiç açıp bakmadım ya kliplerine falan, hiç dinlemedim ya doğru düzgün. B T S diye çok büyük bir fan kitlesi olan, çok sevilen bir grup var.
Ve sen bunu kadın zannediyorsun.
Yani genel olarak aklımda kadın olmuş. Hani e, genellikle bizim kadınlarımız, evet erkekleri tabii ki beğeniyorlar ama kadın hayranlığımız daha büyük ya o taraftan.
Evet.
Nedense hep bana kadın gibi gelmişlerdi. Şarkılarını açıp dinlemedim. Seslerinden anlardım yoksa.
Okey. Evet, bir sonraki şarkımız EXO. Bu da çok söylendi.
Lotto.
EXO'nun Lotto.
EXO geçen videoda var mıydı? B T S'le kapışan falan.
Galiba vardı.
O mu?
Evet, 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 evet. O, o grup EXO.
Videoları izliyorum kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Yani detaylı izliyorum.
Lotto. Şu an bir. Bende.
Üf.
Bir. Bir bu oldu. İki kadın Maria oldu. Üç az önce dinlediğimiz şarkı. Grubu çok sevdim.
Ben de. Ben bu klipten çok güzel bir şey çıkardım bu arada. En başta horoz dövüşü vardı, işte kadın yerde yatıyordu falan filan. İkiniz de farkındaysanız kafesin içinde adam, insanlar vardı. Hani böyle sanki süper kahraman edası aldım, anladın mı?
Ha.
Onları oraya hapsetmiş, hayvanları salmış, işte kadın oradan kurtarıyor, onu ona yapını yakıyor falan gibi bir şey çıkarttım ama ya çok hoşuma gitti o yüzden.
Hmm. Olabilir. Evet. Olabilir. Güzel. Güzel konu.
Mantık olması da hoşuma gitti birazcık. Tabii ben de bunu uydurmuş da olabilirim.
Güzel, güzel işlemişler diyelim.
Bak.
Net bir numara.
O ne elinde verdi?
Kelepçe.
Elinden bir şey oluyor bak.
Bir geride mi?
Elinden bir şey oluyor.
Hani? E, elini tutuyor.
Hayır bak eline bir şey aldı. Lottoyu mu verdi acaba?
Olabilir.
Poker kartı falan bir şey mi verdi?
Ha, olabilir. Ama ben elini tuttuğunu gördüm.
Bak eline bir şey aldı böyle giderken de kapattı elini gitti.
Allah Allah. Yakalıyorsun ince detayları.
Bak. Ben çok severim. Yükselenim Başak.
Easter egg.
Easter egg'leri severim. Bir. Bir, bir.
Bir numara. Net bir numara. Hız kesmeden bir sonraki şarkıya geçiyoruz. KARD'ın You In Me şarkısı.
Benim içimdesin.
Sen benim içime.
İçime işliyor. Senin gözlerin ilmek ilmek işliyordu içime.
<laughs>
Kadın erkek karışık galiba.
Evet, kadın erkek karışı.
Değil mi?
Çok iyi.
Ben ilk kez görüyorum bu arada.
Ben de sanki ilk kez gördüm. İzlemiş miydim emin olamadım.
어둠이 삼켜버린 방향전 곳곳에 박히는 적도는 파편을
Şarkı kötü ama kadın erkek karışık olması çok hoşuma gitti. Ben şarkıyı beğenmedim.
Bir oldu.
Şaka yapıyorsun.
Sana yemin ediyorum adamın girişi çok iyi.
Ben bunları bilmiyorum.
부재와 결핍 무기력증에는 갈피 고달파진 갈증 내 목을 휘감듯.
Ben de kadının kısmına bayıldım. Bunlar da acaba şip oluyor mudur?
Var.
Ama bunda, mesela bu grupta kadın erkek ya, iki kişiler.
Ha bilmiyorum.
Ben çok severim öyle şeyleri.
Bazı şeyler Kore'de ayıplandığı için olmama ihtimali var ama emin değilim.
Sözleri de çok güzel.
너와 나의 불씨 위에 불이 다 태워버려 죽인 우리 되돌리기.
Ah!
Öldü lan.
Ah! E, ölüler onlar.
Ha, za ha zaten ölmüşler.
Kabullenememiş.
Aynen kabullenememişler. Çok iyi konu.
O yüzden insan mi?
Ha sen hep içimdesin.
Baksana.
Net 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 bir numarada şarkı. İki numarada bunun.
İki bu. Bir önceki bir.
Bir.
Bir önceki bir.
Bence bu bir. Okey.
Ya bu da çok güzel. Özellikle dediğim gibi kadın ve erkek karışık olması çok hoşuma gitti. iki iki olması. Ama diğeri daha böyle hareketli geldi bana.
Seni aldı.
Evet.
Beni bu aldı.
Orada yakaladığım detayları gördüm mesela, anladın mı?
Aynen.
Çok dikkatimi çekti.
Senin birinci dediğin ben de ikinci, benim birinci dediğim sen de ikinci.
Evet.
Okey.
Anlaştık.
Efendim buraya kadar izlediyseniz beni sevmişsiniz demektir. Zelal'i seviyorsunuz zaten demektir. O yüzden bu noktaya geldiysen güzel kardeşim lütfen bir like atmayı, yorum atmayı, abone değilsen abone olmayı, çanı açmayı unutmayın.
Hı.
Ee, özellikle de K-pop videolarındaki sorunumuz e, izleyicilerin yüzde doksan beşinin abone olmayışıymış.
Aa.
yüzde beş abonelerim izliyor, yüzde doksan beş dışarıdan geliyor. Efendim abone olup diğer videolarıma da destek olursanız çok sevinirim. Çok büyük motivasyon vermiş olursunuz bana.
Abone olmazsan ağlarmışım.
Üzülüyüm.
Hani yapıyor ya.
<laughs>
Hani
Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zelal'e çok teşekkür ederim katıldığı için.
Ben de beni davet ettiğiniz için.
Ne demek, daha bir sürü video...
Zaten bu videoyu çok bekliyordum davet etmesini.
Bak bir sürü video çekeceğiz Zelal'le bu arada. İnşallah iki bin yirmi üç e, bizim yılımız olur diye ümit ediyorum.
Bizim yılımız.
E, bizim B B L Kekos.
Şunu söyleme her yerde ya.
Niye ya, ben seviyorum B B L Kekos'u. Güzel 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 dostluklar.
K-pop, K-pop diyor bu. Yayında iki tespih gösterdim diye sen de yani Allah Allah.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum ve yörüngeden ayrılmayın.
Yörüngeden ayrılmayın. Benziyor.
<laughs> Eyvallah.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.